Medeniyetten sabahında başka bir medeniyetin beşiğini açıldı gözleriniz. Yankılanır ruhunuzda. Bu şehri Konya'dasınız. Gözün keşfedilip, gönlün fethedildiği kadim Anadolu topraklarındasınız.
Değerli misafirlerimiz.
Yurt içinde ve yurt dışında misafir ağırlıyor. Hazreti Mevlana'nın öğretisinin tüm dünyaya yayılmasıyla ilgili yoğun bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Gerekiyor. Türk Dünyası Belediyeler Birliği de artık Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir organı olarak bundan sonra daha aktif çalışacaktır diye ümit.
Bir proje. Konya Büyükşehir, Selçuk, Karatay ve Meram Belediyelerinin işbirliğiyle yapıldı.
İnşallah bundan sonra hep birlikte çok daha güzel işler yapacağımıza ben inanıyorum. Türk Dünyası Belediyeler Birliği kurulduğu günden itibaren bölgesinde önemli işler yapmış. Özellikle kardeş şehir ilişkilerinin yürütülmesi, şehirlerimizdeki şehircilik anlayışının gelişmesiyle ilgili, kültürel mirasın korunmasıyla ilgili çok önemli projeler hayata geçirdik. Pandemi döneminde her ne kadar yüz yüze görüşmeler olmasa da online olarak da eğitimlerimize devam ettik. İnşallah bundan sonra da aynı kararlılık ve azimle gönül coğrafyamızdaki belediyelerimizle ilişkilerimizi güçlendirmeyi, bilgi birikimimizi paylaşmayı arzu ediyoruz. Yeni yönetim kurulumuzla yüz yüze yaptığımız ilk toplantı. Onun için aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Biz de yeni hedeflerimizi inşallah bugün yönetim kurulu toplantımızda koyarak yeni dönemde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Özellikle eğitim faaliyetlerinin arttırılması, gençlikle ilgili çalışmaların yürütülmesi yeni dönem hedeflerimizden olacaktır. Şeb-i Arus haftasındayız. Hazreti Mevlana'nın ahirete irtihalinin 749. yılını Şeb-i Arus etkinlikleri kapsamında anıyoruz. Bu yılda 7 Aralık'ta başladığımız program inşallah 17 Aralık'ta Şeb-i Arus töreniyle tamamlanmış olacak. Konya bugünlerde yüzlerce, binlerce yurt içinden ve yurt dışından misafir ağırlıyor. Hazreti Mevlana'nın öğretisinin tüm dünyaya yayılmasıyla ilgili yoğun bir çaba ve gayret içerisindeyiz.
Ama bu yıl özellikle hedefimiz Şeb-i Arus'un 750. yılına hazırlık olacak. 2023 Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı olduğu gibi Şeb-i Arus'un da 750. yılı. İnşallah Kültür Bakanlığımızla birlikte Şeb-i Arus'un 750. yılında hem ülkemizde hem dünyada önemli işler yapmayı planlıyoruz. Haziran ayında gerçekleşen Genel Kurul'la Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin başkanlığını tekrar bana tevdi ettiğiniz için tüm delegelerimize teşekkür ediyorum. Bununla birlikte geçtiğimiz aylarda Güney Kore'de, Dijon'da yapılan UCLG Dünya Belediyeler Birliği Teşkilatı'nın Genel Kurulu'nda da 2023-2024 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında Dünya Belediyeler Birliği Başkanlığı'nı Konya olarak üstlenmiş olacağız. Ayrıca Konya merkezli olarak kurduğumuz Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği'mizde şu an itibariyle 15 ülkeden üyeyle uluslararası ilişkilerine devam ediyor. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın koyduğu Türkiye Yüzyılı hedefi doğrultusunda ülkemizin temsilinin arttırılması, uluslararası camiada Türkiye'nin belediyecilik anlayışının, Türk dünyasının sesinin daha duyulmasıyla ilgili bundan sonra da çalışmaya gayret edeceğimizi ben burada ifade etmek istiyorum. Tekrar tüm katılımcı belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü belediyecilik her zaman yoğundur. Burada bulunan herkesin Türk dünyasına katkı sunmak için hazır bulunuyor olması mutluluğumuzu arttırıyor. Yurt içinden ve yurt dışından gelen tüm misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Yönetim kurulu toplantımızın hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.